Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Avrupa'nın en çok tercih edilen ve ülkemizde elektrikli otomobil denilince akla ilk gelen model olan Renault Zoe ile birlikte İstanbul'dan Balıkesir'e yola çıkıyoruz. Balıkesir'de de Türkiye'nin oksijen deposu Kaz Dağları'na yolculuk edeceğiz. Burada da elektrikli bir otomobil tercih ettik. Artık elektrikli otomobiller hayatımıza girmeye başladı ve tüketicilerin tüm ihtiyaçlarını tıpkı içten yanmalı motora sahip otomobiller gibi karşılayabiliyor elektrikli otomobiller de. Biz de elektrikli bir otomobille yol deneyimimizi, şarj deneyimimizi ve sürüş izlenimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Şimdi gelin yola çıkalım.
Evet, yolculuğumuza başladık. Rotamız şu şekilde: İstanbul, Balıkesir, Balıkesir'den de doğal güzellikleriyle ve oksijen deposuyla meşhur Kaz Dağları'na ulaşacağız. Kaz Dağları'nda da İDA Ultra Maratonu'nu takip edeceğiz. Burada bir maraton gerçekleşiyor. Ve burada tabii elektrikli Zoe'yi tercih etmemizin sebebi elektrikli bir otomobil denilince akla ilk gelen modellerden bir tanesi olması ve 3. nesliyle birlikte artık Renault Zoe 395 kilometrelik bir sürüş menzili vaat ediyor. 52 kW'lık bataryası sayesinde. Bu da size şehir içinde olduğu kadar şehirler arası yolculuklarınızda da yeterli bir menzil sunuyor. Bu da en gelişmiş özelliklerinden bir tanesi. Tabii Renault Zoe 3. nesille birlikte artık alternatif akımın yanı sıra doğru akımla da şarj edilebiliyor. Yani hızlı şarj imkanı da tanıyor. Ülkemizde de şarj ağları oldukça yaygınlaştı. ZES'ten tutun da e-şarj, Sharz.net'e kadar pek çok yaygın şarj ağı bulunuyor. Buralarda aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Telefon uygulamaları sayesinde basit bir planlamayla şehirler arası yolculuklarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Zoe'de şarj süreleri de şu şekilde: eğer alternatif akımla şarj ederseniz 2 saat 15 dakikada sıfırdan %80 şarj doluluk oranına ulaşabiliyorsunuz. Hızlı şarjla şarj ederseniz sıfırdan %80 doluluk oranına 1 saat 5 dakikalık bir sürede ulaşabiliyorsunuz. Ama örneğin yolculuğunuz sırasında %50 şarj oranındasınız ve kısa bir kahve molası verdiniz. Burada da 27 dakikada otomobili şarj etme imkanınız oluyor. Bu da elektrikli otomobillerin ne kadar geliştiğini gösteren bir yönü. Hızlı bir şekilde kısa bir kahve molanızda otomobili şarj edebiliyorsunuz.
Şimdi 3. nesille birlikte pek çok yönden gelişti Zoe. Dış tasarımdaki yenilikler içeride de yaşam alanına yansıdı. Daha geniş bir yaşam alanına sahip. Aynı zamanda bu dış tasarımla birlikte artık aerodinamik yapısı da gelişti otomobilin ve size daha iyi bir sürtünme katsayısı sunuyor. Bu sayede de menzilinizi daha verimli bir şekilde bataryanızdaki enerjinizi kullanabiliyorsunuz. Gece sürüşlerinde tam led farlar sunuluyor. Bunlar iyi bir aydınlatma sağlıyor. Arka tarafta da led teknolojili ve dinamik sinyal özelliğine sahip stop lambaları sunuluyor. Bunlar da gelişmiş özelliklerinden bir tanesi, bazıları. İç mekanda neler sunuyor peki? Artık geri dönüştürülmüş malzemelerden üretiliyor Zoe'nin iç mekanındaki pek çok kaplama. Bu sayede çevreye de katkı sağlayan bir otomobil kullanmış oluyorsunuz. Teknoloji tarafındaysa burada dijital bir gösterge paneli sunuluyor. Buradan sürüş bilgilerinize erişim sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bataryadaki enerji akışını da buradan takip edebiliyorsunuz. Ve yine tüketiminizi ve batarya doluluk oranınızı buradan takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu otomobilde trafik işaretleri tanıma sistemi bulunuyor. Bu sayede de yoldaki hız sınırlarını buradaki ekran vasıtasıyla takip edebiliyorsunuz. Şimdi asıl buradaki yeniliklerden bir tanesi Renault'un EasyLink multimedya sistemi. Buradaki dokunmatik multimedya sistemi üzerinden akıllı telefon bağlantısı gerçekleştirebiliyorsunuz. Apple CarPlay özelliği sayesinde telefonunuz, mesajlarınız ve navigasyon özelliği gibi sistemleri burada ekrana yansıtabiliyor olmanız en büyük yeniliklerden bir tanesi. Buradaki yeniliklerden bir diğeri ise e-Shifter vites seçim kolu oluyor. Buradan Mod B'yi seçerek daha verimli bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayağınızı gazdan çektiğinizde frenlerdeki kinetik enerji elektrik enerjisine dönüşüyor ve pillere depolanıyor. Mod B'de ise bu dönüşüm daha hızlı gerçekleşiyor. Ayağınızı gaz pedalından çektiğinizde daha sert bir rejenerasyon freni sunuyor ve bu sayede şehir içi kullanımlarınızda daha verimli bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda ergonomiye de katkı sağlıyor bu kol. Burada iyi bir eşya gözümüz bulunuyor. 2 adet USB güç çıkışı var. Aynı şekilde arkada 2 tane USB güç çıkışına yer verilmiş ve elektrikli park freni ve auto hold frende tutma özelliği de burada sunulan özellikler arasında.
Ve burada kablosuz akıllı telefon şarj ünitesine de bu sayede yer verilmiş. Buradaki Mod B ve elektrikli park freni sayesinde akıllı telefonunuzu kolay bir şekilde şarj edebiliyorsunuz burada. Bu gibi özellikler Renault Zoe'nin 3. neslinde sunulan yenilikler arasında. Şimdi güvenlik tarafındaysa otomatik uzun far özelliği bulunuyor otomobilde ve şeritte tutma özelliği gibi özellikler yenilikler arasında. Geri görüş kamerası, park sensörleri gibi özellikler de Renault Zoe'nin 3. neslinde sunulan özellikler arasında. Tabii elektrikli otomobillerin en büyük avantajlarından bir tanesi sessiz olması, çevreye olan duyarlılığı, yani sıfır emisyonla ilerliyorsunuz. Herhangi bir karbon salınımı gerçekleştirmiyor. Bu sayede gayet çevreci bir otomobille seyahat edebiliyorsunuz. Rotamızda Kaz Dağları bulunuyor. Sessiz şehirlerden bir tanesi ve burada hem doğaya hem de şehrin sessizliğine katkıda bulunduğumuzu düşünüyorum. Son olarak performans ve sürüş özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Burada tabii elektrikli otomobillerin bir avantajı da gaza bastığınız anda maksimum torku anında alıyorsunuz ve otomobil hızlanmaya başlıyor. İçten yanmalı motora sahip otomobillerde belli bir devir beklemeniz gerekiyor. O devir aralıklarında maksimum torku alıyorsunuz. Elektrikli otomobillerde böyle bir devir beklemenize gerek yok ve size hem sessiz hem de performansı hızlı bir şekilde alabileceğiniz bir sürüş vaat ediyor diyebilirim. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Rotamızın bir sonraki istikameti Kaz Dağları.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer.